Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi enzele alel abdihil kitabe ve lem yec'al lehu iveca. Hamdolsun Allah'a ki kuluna kitabı indirdi ve ona hiçbir pürüz koymadı. Ve selamu alel mursalin. Selam olsun gönderilen Resullere. Selam olsun tevhidi esasları hayatları pahasına ortaya koyan, küfre onurlu bir şekilde tevhidi duruş sergileyen tüm risalet önderlerine. Selamun ala İbrahim. Selam olsun küfre karşı net tevhidi bir tavır ortaya koyan İbrahim'e. Ve selamun ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Ve selam olsun güneşi sağ elime, ayı da sol elime koysanız yine vazgeçmem deyip müşriklere zerre kadar taviz vermeyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, aline ve ashabına. Ve selamun ala ibadihi lezine istefa. Ve selam olsun onun seçkin kulları üzerine. Ve selamun ala men ittab'al huda. Selam olsun hidayete tabi olanlar. Evet, selam olsun toplumları içerisinde tevhidi esasları haykıran tevhid erlerine. Hamdolsun Rabb'imize, üzerinde uzun yıllardır çalıştığımız her kelime ve kavramını tekrar tekrar inceleyerek hazırladığımız Evrensel Mesaj Kur'an'ı Kerim mealimiz Rabbimizin lütuf ve yardımı ile tamamlanmış bulunmaktadır. Evrensel Mesaj Kur'an, bir eserin evrensel olabilmesi için, çağlar üstü olabilmesi için o eserin ya da kitabın yapımcısının, yazarının ya da yazdıranının hitap edeceği insanları ve çağları çok iyi bilmesi, tanınmasıyla mümkündür. Aynı şekilde o kitap ve eserin her çağda yaşayan insanlara hitap etmesi ve o insanlar tarafından anlaşılması gerekir. Evrensel ve çağlarüstü bir eser de ancak tüm çağların üzerinde olan bir güç tarafından ortaya konulabilir ki o da yalnızca alemlerin Rabbi Yüce Allah'tır ve o eser de onun gönderdiği Kur'an'dır. İnsanı yaratan ve onu çok iyi tanıyan Yüce Allah Azze ve Celle onun yeryüzündeki yaşamını düzenleyen kurallarını bildirmiş ve onu bildirdiği kurallardan sorumlu tutmuştur. İnsanın Kur'an'dan sorumlu olabilmesi ancak onu anlayabilmesiyle mümkündür. Bu nedenle Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'ı kullarının anlayabileceği kolaylıkta ve anlaşılır bir şekilde indirmiştir.
Andolsun öğüt için Kur'an'ı kolaylaştırdık. Şimdi öğüt alacak var mı? Kamer 17'de. İşte gerçekten biz onu senin dilinde kolaylaştırdık. Ta ki onlar düşünsünler. Duhan 58'de. <clears throat> Anlaşılmayan, anlaşılması zor olan bir kitaptan insanlar sorumlu tutulamazlar. Kur'an, akleden, düşünme özelliklerini kaybetmeyen, onur ve haysiyetini muhafaza eden her insan tarafından anlaşılabilecek kolaylıkta bir kitaptır. Yüce Allah Azze ve Celle kimseye gücü üzerinde bir sorumlu yüklemez. Allah bir nefse onun gücünden fazla yüklemez. Bakara 286. Kur'an evrensel ve çağlar üstü bir kitaptır. Kur'an kıyamet saatine kadar tüm insanlığa hitap eden evrensel ve her çağın sorunlarını en iyi şekilde çözüme ulaştıran çağlar üstü bir kitaptır. Kur'an mesajının tüm insanlar tarafından net olarak anlaşılması ancak her çağa uygun, anlaşılır şekilde tercüme edilmesiyle mümkündür. Kur'an'ın net anlaşılması ise ancak tercüme edildiği çağın kavram ve tanımlarının kullanılması, Kur'an'ın tercüme edildiği çağda yaşayan insanların aşina oldukları, yaşadıkları hayatta kullandıkları tanım ve kavramlar olmalıdır. İnsanların aşina olmadıkları, hayatlarında karşılığı bulunmayan kavramlarla tercüme edilen Kur'an, insanlar tarafından anlaşılmayacak, Kur'an'a muhatap olanlar gereğince iman etmeyecek ve Kur'an'ın istediği toplum teşekkül etmeyecektir. Kur'an tercümesinde amaç, her çağda yaşayan insanların Rablerinin yüceliğini, uluhiyet ve rububiyetini kavramaları, Rablerine şirk koşmadan gereği gibi iman etmeleri için olmalıdır. Bu amacın dışında para kazanmak, ün yapma gibi her düşünce ve hareket Kur'an'a yapılabilecek en büyük ihanet ve Yüce Allah'a karşı azgınlık ve tuğyandır. Kur'an tercümesi büyük bir sorumluluk ve ağır bir görevdir. Kur'an'ı tercüme etme <clears throat> ya da diğer bir ifadeyle meallendirme büyük bir sorumluluk ve ağır bir görevdir. Kur'an tercümesi sıradan bir kitabın tercümesine benzemez. Yüce Allah'ın gözetimi altında onun kelamını insanların Rablerinden gelen ilahi mesajı aynen anlamalarını sağlamaya, anlayabilecekler bir şekilde açıklamaya yönelik bir çalışmadır. <clears throat> Kur'an tercümesi ile Yüce Allah'ın sözü onun kullarına tercüme edilmektedir.
Bu tercüme sırasında hata müstesna, bilinçli ya da bilinçsiz yapılacak en küçük bir yanlışlık, Yüce Allah'ın söylemediği bir söz söylenmiş gibi gösterilecektir ki bu apaçık bir şekilde Yüce Allah'ın üzerine iftira atmaktır. Kur'an bir bütündür. Ayetler arasında uyum söz konusudur. Ayetler arasında herhangi bir çelişki bulunmadığı gibi ayetlerin insan, hayat ve kainat bütünlüğüne de bir aykırılık söz konusu değildir. Kur'an çevirilerinde bu esas göz önünde bulundurulmalıdır. Bunlar gereğince bilinmeden yapılacak Kur'an çevirileri, çeviriyi yapan kişileri Yüce Allah indinde çok büyük bir sorumluluk altına sokacaktır. Ayetlerin genel itibariyle siyak ve sibak durumuna göre açıklanması yanında aynı ayette birbirini izleyen konuların da bir düzen içerisine verilmesi gerekir. Bunun için de ayette geçen kavramların birbirini bütünleyen anlamları esas alınmalıdır. Kavramlara birbirine aykırı bir anlam verilmemelidir. Kur'an'ı çevirecek kişilerin Müslüman olmaları gerekir. Kur'an tercüme eden kişilerin öncelikle Müslüman olmaları, Yüce Allah'ı hakkıyla tanımaları, tevhidi esasları çok iyi bilmeleri, Risalet önderlerinin konumlarını net olarak öğrenmeleri gerekir. Müsteşriklerin başka bir dine, demokratik tağuti sisteme mensup kimseler, Yüce Allah'ın razı olduğu İslam dininin temel kitabını tercüme edemezler. Tağuti demokratik sistemi destekleyip ona iman edenler, iman ettikleri Kur'an'ı sağlıklı ve doğru tercüme edip hakkı gereğince anlatamazlar. Nefislerinin küfrüne şahitler iken Allah'ın mescitlerine iman etmeleri müşrikler için mümkün değildir. Artık onların amelleri boşa çıkmıştır ve onlar ateşte sürekli kalacaklardır. <clears throat> Tevbe 17. Kur'an tercümesini ancak Yüce Allah'ın uluhiyet ve rububiyetine gerçekten iman etmiş ve o doğrultuda yaşayan Müslümanlar yapabilirler. Doğrusu Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namaz kılan, zekat veren ve Allah'tan başkasından çekinmeyen kimseler mamur edebilirler. İşte gerçekten hidayette olanlar, olmaları umulanlar onlardır. Tevbe 18. Başka bir dine ve beşeri tağuti sisteme tabi olanlar Kur'an meali yapamazlar. Piyasadaki meal yazar ve kopyacıları Yüce Allah'ın uluhiyet ve rububiyetine iman etmeyen, hakkı batılla karıştırarak gerçekleri gizleyen, küfür ve şirk içerisinde bulunan, bu nedenle İslam dinine mensup olan Müslümanlardan olmayan kimselerdir.
Bunlardan kimileri Yüce Allah'ın kendisine iman ve itaatın ancak Resulüne iman ve itaattan geçtiğini bildirdiği Resulullah'ı inkar eden, kimileri Yüce Allah'ın reddedilmesini kendisine iman edilmesinin esası olarak bildirdiği tağuti sistemi reddetmedikleri gibi destek olan, demokratik ve Kemalist olduklarını açıkça ifade eden, apayrı bir dine mensup olan, Kur'an ile hiçbir ilgileri bulunmayan tasavvufçulardır. Demokratik tağuti sistemi destek olan vakıf, dernek gibi şirk ve küfür yuvalarında yuvalanan Samiri soylu belamlar, tasavvufçular, Firavun'un sihirbazlarını taltif edip ödüllendirdiği gibi tağuti sistemi profesörlük ve doçentlik gibi ünvanlar verip ödüllendirdiği kimseler başka bir sisteme yani dine mensup oldukları için tıpkı Yahudi ve Hristiyan olanlar gibi İslam dininin ana kaynağı olan Kur'an'ı tercüme yapamazlar. Diyanet İşleri Kur'an meali yapamaz. Demokratik tağuti sistemin emniyet spobu olarak kurulan, atanan hemen tüm başkanlarının görevlerini sistemin gayri İslami ve küfür olan ilke ve inkılaplarına göre yapacaklarını dair yemin edip İslami devlet yapısını inkar eden, Allah düşmanı demokratik dinin bir kurumu olan Diyanet şebekesi, İslam dininin temel kaynağı Kur'an'ın mealini yapamaz. Bütün yaptıklarıyla müftü, vaiz ve namaz memurlarıyla gayri İslami olan Diyanet şebekesinin yaptığı mealler, tevhid ilkesini, Yüce Allah'ın uluhiyet ve rububiyetini gizleyen meallerdir. Gayri İslam bir kurum olan Diyanet şebekesi yaptığı meallerle insanları Yüce Allah'ın yolundan alıkoyarak tağuti sisteme entegre etmeye çalışmaktadır. Yüce Allah'ın haram kıldığı, alıp verenlerin Allah'a ve Resulüne savaş açan çok günahkar kafirler olarak ebediyen cehennemde kalacaklarını bildirdiği ve apaçık hükümlerle haram kılınan faizin alınabileceğine fetva veren, kendi üyelerine de bankalarda hesap açtırarak faiz aldıran, sistemin tüm gayri İslami küfür ve şirkine karşı dilsiz şeytan rolünü üstlenen Diyanet şebekesi, kendisinin hizmet ettiği tağuti sistemi reddetmeyi Yüce Allah'a iman etmenin esası olarak kabul eden, tevhidi esasları temel ilke edinen Kur'an'ın mealini yapamaz. Günümüz meal yazarları Yüce Allah'ı değil hevalarını ön plana çıkarıyorlar. Günümüz mealleri Yüce Allah hakkıyla tanımlamaktan, tevhidi esasları İslam'ı anlatmaktan uzak çelişkilerle doludur. Ayetleri adeta kafalarına estiği gibi çeviren ya da önceki mealleri kopyalayan mealistlerin kişilik, düşünce, durum ve konumlarına bakıldığında bunların Yüce Allah'a razı etme, tevhidi esasları anlatma gibi bir düşünceleri olmadığı, Kur'an'ı kullanarak tıpkı ataları Samiri gibi kendilerini ön plana çıkardıkları görülecektir.
Musa dedi ki, peki senin problemin neydi ey Samiri? Dedi ki, onların görmedikleri şeyleri gördüm. Resul'ün naklettiğinden kavradığımı hemen kavradım. Böylece onun bir kısmıyla kendi nefsimi kandırdım. Taha 95-96. Mealistlerin amacı Yüce Allah hakkıyla anlattığı insanları Yüce Allah'ın uluhiyet ve rububiyetine, tek hüküm koyucu olduğuna iman etmeye davet etmek değil, kendi sülfi emellerini tatmin ederek tıpkı Samiri gibi meallerle para kazanmak, sahip oldukları sapık düşünce ve durumlarını meşrulaştırmaya çalışmak, tağuti küfür sistemine yaranmaktır. Artık yazıklar olsun o kimselere ki kendilerinin elleriyle kitabı yazıyorlar, sonra onu az bir değere satmak için bu Allah katındandır diyorlar. Artık yazıklar olsun onların elleriyle yazdıkları şeylere ve yazıklar olsun onların kazandıkları şeylere. Bakara 79. Yüce Allah Azze ve Celle Kur'an'ı hükümleri gizleyen, Kur'an ayetlerini kullanarak para kazanan kimseleri lanetlemekte, acıklı bir azap ile uyarmaktadır. Kur'an'a gereğince ya da hiç iman etmeden meal yapan Samiri soylu din istismarcıları mealistler, çevirdiklerini iddia ettikleri Kur'an'da kendilerine yapılan bu lanet uyarısını görmezden geliyorlar. Şüphesiz açık delillerden indirdiğimiz şeyleri ve hidayeti biz kitapta insanlara onu açıkça beyan ettikten sonra gizleyen kimseler, işte onlara Allah lanet eder. Ve lanet edebilenler de onlara lanet eder. Bakara 159. Şüphesiz Allah'ın indirdiği kitaptan bir şey gizleyen kimseler ve onu az bir değere satanlar, işte onların yedikleri karınları içindeki ancak ateştir. Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz ve onları temizlemez. Onlar için acıklı bir azap vardır. Onlar hidayete karşılık sapıklığı, mağfirete karşılık azap satın alan kimselerdir. Artık ateşe karşı ne kadar sabredebilirler? Bakara 174-175. ayette. Kim bu meal yazar ve ya da kopyacıları? Günümüzde Kur'an meal yaptıklarını iddia edenler neredeyse tümü ne üzücüdür ki İslam dinine, tevhidi esaslara, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gereğince ya da hiç iman etmeyen kimselerdir. Tevhidi esasları bilen, Kur'an'ı düşünerek okuyan her aklı selim sahibi bunların Samiri'nin günümüz temsilcileri olduklarını açık bir şekilde görecektir. Mealistler tıpkı Samiri'nin Hazreti Musa Aleyhisselam'ın getirdiği tevhidi ilkeler çarpıttığı gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın getirdiği tevhidi esasları sözler ve fiilen inkar eden, bu esasları gizleyen Samiri soylu belamlardır.
Mealistler puthaneyi Kabe'ye benzetmekte, Yüce Allah'ın haşa gaybı bilmediğini iddia etmekte, bütün güçleriyle tağut sistemi desteklemektedirler. Bu nedenle bu belamların Allah'ın dini hakkında konuşma ve yazma hak ve salahiyetleri yoktur. Mealistlere bakıldığında bunların Yüce Allah'ın uluhiyet ve rububiyetini, tevhidi esaslarını anlatmadıkları, İslam'ın anlaşılıp yayılması için çalışmadıkları apaçık bir şekilde görülebilir. Bunlardan birkaçına bakılacak olursa konu daha net olarak anlaşılacaktır. Türkiye'deki mealistlerin atası Elmalı Hamdi Yazır'dır. Elmalı, kendi devletine bile ihanet eden, kendi devletini yıkmaya çalışan Mason, İttihat ve Terakki üyesi olduğu İslam düşmanı M. Kemal'in isteğiyle meal yazdığı söylenmektedir. Görüldüğü ve anlaşıldığı kadarıyla diğer bütün mealler Elmalı'nın mealini kopya etmişlerdir. Değişik kelimeler falan cambazlık yaparak değiştiriyorlar. Diğer kopyacı mealistler tağut sisteme iman eden, Yüce Allah'ın reddedilmesini kendisine iman etmenin temel şartı olarak bildirdiği İslam düşmanı Tağuti Kemali zorbalığı savunan, tağuti sistem tarafından profesörlük, doçentlik gibi ünvanlarla ödüllendirilen, tağuti sistemin şirk ve küfür yuvası vakıf ve derneklerin yöneticileri olan, sistemin hayatiyetini sürdürmesi için takipçilerini tağuti sistemi desteklemeye çağıran, Kur'an'ı ifadeyle belam olan kimselerdir. Bu mealistler bugüne kadar tevhid esaslara insanları davet etmemiş, tam aksine çeşitli yalanlarla takipçilerini ve halkı Allah yolundan alıkoymaya çalışmışlardır. Ve vaatler yaparak her yolla ikna etmeye çalışmayın. Onunla iman edenleri Allah yolundan uzaklaştırmayın ve onu zulmederek eğriltmeyin. Hatırlayın ki o zaman az idiniz. Nihayet sizi çoğalttı ve bakın bozguncuların akıbeti nasıl oldu. Araf 86. Bu ayetleri okumalarına rağmen mealistler hakkı batılla bulayıp gerçekleri gizleyerek tağuti sistemi desteklemeye, ona iman etmeye, insanları davet edip insanları Allah yoluna alıkoymaya çalışmaktadırlar. Kur'an çevirilerinde tevhid ilkesi göz ardı edilmiştir. Günümüz Kur'an çevirilerinde ne üzücüdür bir durumdur ki Yüce Allah'ın Kur'an'da hassasiyetle üzerinde durduğu uluhiyet, rububiyet ve hükümranlığının yalnızca kendisine ait olduğu konular üzerinde durulmamış, Resullerin gönderilmesine nedeni olan tevhid ilkesi apaçık bir şekilde ortaya konulmamıştır.
Kur'an tercümelerinde iman etmenin, Müslüman olmanın dinin temel esası olan tevhid, şirk, iman, küfür, hak, batıl, tağut gibi kavram ve konular net olarak ortaya konulmamış, İslami esaslar apaçık bir şekilde açıklanmamış, adeta es geçilmiştir. Bu nedenle Müslüman olduklarını zannedenler, evet, boğazlarına kadar şirk ve küfür içerisinde bulunmakta, bundan da dinleri adına hiçbir rahatsızlık duymamaktadır. Yüce Allah'a iman etmenin esası olan tağutu red hususu Kur'an'da ifade edildiği şekliyle çevrilmediği gibi bazı meallerde tağut kavramı parantezlerle ya da direkt olarak şeytan diye tercüme edilmiştir. Bu nedenle Yüce Allah'a iman ettiklerini zannedenler tağutu bilmedikleri için sosyal hayatlarını tağuta itaat ve kulluk etmektedirler. Tevhidi esaslar Kur'an'da geçtiği şekliyle çevrilmediği için Müslüman olduklarını zanneden kimseler normal yaşantılarında İslam'dan uzak bir hayat sürmekte, İslam'ın sadece bireysel bazı ibadetler olan namaz, oruç gibi birkaç ibadetini yapmaktadırlar. Kur'an'da çelişki yoktur. Ayrılık yoktur. Kur'an'da hiçbir çelişki ve ayrılık söz konusu değildir. Yapılan tercümelerde bu hassasiyet göz önünde bulundurulmalıdır. Aksi halde tercümedeki çelişki Kur'an'a mal edilecek, bu yolla Yüce Allah'ın üzerine iftira atılmış olunacaktır. Kur'an'da çelişki olmadığını bildiren Yüce Allah'ın hükmüne rağmen günümüz Kur'an meallerinde birbirini tutmayan çelişkilerin bulunması yanında aynı ifadelerle verilen orijinal ayetler meallerde farklı anlamlarda verilmiştir. Kur'an meallerinde yapılan çevirilerin hemen tamamına yakınında ayetlerle hiçbir ilgisi bulunmayan ifadelere yer verilmiş, mealistler adeta kendi kuruntularını Yüce Allah'a söyletmeye kalkışmışlar. Birbirini takip etmesi gereken kavramların anlamlarını birbirleriyle hiçbir ilgisi bulunmadan çok farklı bir şekilde vermişler. Kur'an meallerinin hemen tümüne yakını birbirlerinden kopyalandığından ilk hatayı yapanın hatası aynen alınmıştır. Meallerin hemen tümüne yakını Elmalılı Hamdi Yazır'dan kopya edilmiş ancak kimi ifadeler değiştirilerek verilmiştir. Yapılan meallerde orijinal ayetlerdeki birçok kelime hiç çevrilmemiş, görmezden gelmiş ya da anlamlar değiştirilerek verilmiştir. Bu nedenle meallerde eksiklikler meydana gelmiş, mesajın anlama bütünlüğü bozulmuştur. Mealistler bu eksiklerini kapatmak için ya parantez kullanmışlar ya da kendi kuruntularını ayette varmış gibi parantezsiz vermişlerdir. Bu ise birçok çelişkinin doğmasına neden olmuştur.
Bazı kimselerin Allah'ın dinini yeterince ya da hiç bilmemelerinin İslam'dan kaçarak ateist ve deist olmalarının temel nedenlerinin başında Kur'an tercümelerinin geldiğini söylemek büyük bir iddia olmasa gerek. Yapılan meallerle insanlar İslam'a yönelmedikleri gibi tam aksine İslam'dan kaçmışlar, kaçmaktadırlar. İnsanlara rahmet olarak gösterilen bir din açıklaması olan Kur'an, meallerde adeta bir azap ve şiddet kitabı gibi gösterilmiştir. Böylece Kur'an'ın vermek istediği asıl amaç, rahmet unsuru bilinçli ya da bilinçli bir şekilde örtülmüştür. Günümüz meal yazarları Yüce Allah hakkıyla tanınmayan kimselerdir. <clears throat> Kur'an meali yapan birçok Samiri soylu Belam, çevirdikleri ya da kopyalama yoluyla aldıkları meallerinde Yüce Allah hakkı ile tanımadıklarını ortaya koymuşlardır. Günümüz Kur'an çevirilerinde Yüce Allah haşa başka bir ilah varmış gibi koşturup yarıştırılmış, tuzak kuran aciz birisi gibi gösterilmiş, kullarının hallerini gaybı bilmeyen birisi olarak tanımlanmış, ona unutkanlık vasfedilmiştir. Kısacası mealistler Yüce Allah'ı şanına yaraşır bir şekilde tanımadan onun indirdiği Kur'an'ı ya tercüme etmişler ya da kopyalama yoluyla bir meal hazırlamışlardır. Yüce Allah'ın kadın ve erkeklerin görev ve sorumluluk, kişilik ve sosyal hayattaki rolü konusunda eşit olduklarını birçok ayette bildirdiği apaçık hükümlerine rağmen mealistler tercümelerinde hemen her konuda yanlış anlamlar yükleyerek kadının dövülebileceğini yazmışlar ve adeta erkeğin kölesi gibi göstermişlerdir. Meallerde Yüce Allah'a atfen kullanılan umulur ki iman ederler ifadesiyle Yüce Allah'ın haşa kullarının iman edip etmeyeceğini bilmediği bir imaj oluşturulmuştur. Oysa ayetin orijinalinde lealle ifadesi Yüce Allah için kullanıldığında ta ki iman etsinler anlamında kullanılırken kullar için belki umulur ki anlamında kullanılır. Kısacası meal yazarları yaptıkları ya da kopyalama yoluyla hazırladıkları meallerde bilinçli ya da bilinçsiz olarak Yüce Allah'ın üzerine iftira atmakta, Rablerine karşı adeta savaş açmış bulunmaktadırlar. Yapılan mealler birçok yerde ayetlerin orijinal anlamında zıt ifadelerle çevrilmiştir. Onların durumu tıpkı ayette belirtildiği gibidir. Şüphesiz onlardan bir fırka var ki dillerini kitapla eğip bükerler ki siz onu kitaptan sanasınız. O kitaptan değildir. Ve derler ki o Allah katındandır. O Allah katından değildir. Allah'a karşı onlar bilerek yalan söylerler. Ali İmran 78.
Evrensel Mesaj Kur'an'ı Kerim Meali. Kur'an'ı mücahede olarak Kur'an tercüme etmemizin bir görev ve sorumluluk olduğu bilinciyle yaklaşık 7 yıldan fazla süren bir çalışmamız Rabbimizin izni ve yardımıyla sonuçlanmış bulunuyor. Kur'an çevrimizde elimizden geldiğince Kur'an'ın orijinal metnine sadık kalmaya, mümkün oldukça parantez kullanmamaya çalıştık. Bu çalışmamızla elimizden geldiğince Kur'an'da vermek istenen mesajı olduğu gibi ortaya koymaya gayret ettik. Beşer oluşumuz ve eksikliklerle mücehhez bulunuşumuz nedeniyle bizim de elbette hatalarımız olmuştur. Bazı ayetlerin anlamını modamod vermemiş olabiliriz. Hata ve yanlışlarımız için Rabbimizden af, okuyucularımızdan anlayış bekliyoruz. Evrensel Mesaj Kur'an'ı Kerim mealimizde hata bizden, doğrular Yüce Allah'ın lütuf ve keremindendir. Gayret bizden, lütuf ve yardım alemlerin Rabbi Yüce Allah'tır. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi kendisini razı etmeye çalışan ve Kur'an'ı hakkıyla okuyup ona iman eden, amel eden kullarından eylesin. Amin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.